Merhaba, merhabalar arkadaşlar, ben Ateş. Bugün sizlere hmm, Happymood nasıl yüklenir onu gösteriyorum. <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar buraya Happymood böyle, böyle yazıyorsunuz. Sonra böyle bir şey geliyor. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi indir diyorsunuz. Yine de indir diyorsunuz. Ve indiriliyor. Sonra da aç dediğinizde zaten <clears throat> arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Ve aç diyorsunuz. Açılıyor. Lütfen like abone olmayı arkadaşlar. Az kaldı. Burada tüm hileli oyunları indirebiliyorsunuz. Mesela <clears throat> burada bu tür oyunlar var. Tüm oyunlar var işte arkadaşlar. Bay bay.